İngiltere ve dünyadan gelişmeler. 25 Temmuz 2022 GIKDER Haber Bülteni. Ulusal Sağlık Hizmetleri NHS'in tarihinde görülmemiş bir şekilde doktor açığı 12 bini, hemşire ve ebe açığı ise 50 bini aştı. Çalışan açığı hastaların sağlığını tehdit edecek seviyeye ulaştı. Konuya ilişkin raporu hazırlayan Avam Kamarası Sağlık ve Sosyal Bakım Komisyonu'na bilgi veren eski Sağlık Bakanı Sajid Javid ise hükümetin manifestosunda yer alan 6 bin yeni aile hekimi sözünü tutma yolunda ilerlemediğine dikkati çekti. Komisyonda hükümeti sorunun çözümü için uzun vadeli bir planı olmamakla eleştirdi. Rapora göre 17 bin bakım çalışanı ise saatlik 9,5 sterlin olan yasal sınırın altında maaş alıyor. Britanya'da hükümet daha önce planlanan Sizewell C nükleer enerji santralinin inşasına onay verdi. Çoğunluğu Fransız enerji şirketi EDF'e ait olan santral, Suffolk'a bağlı bir balıkçı kasabası olan Sizewell'e inşa edilmek isteniyor. Projeye çevresel etki maliyetini gerekçe göstererek karşı çıkan yerel gruplar ve aktivistlerin sert muhalefeti ise sürüyor. Sizewell'i Durdur kampanyası onay kararını dikkatle inceleyeceklerini belirtti. Muhalif gruplar onay kararına 6 hafta içinde itiraz edebilecek. Londra ve İskoçya'nın Glasgow kentinde protestocular geçtiğimiz hafta etkili olan rekor sıcaklıkların ardından hükümetin iklim değişikliğine karşı daha hızlı eyleme geçmesi talebiyle dün sokaklara çıktı. Just Stop Oil ve Insulate Britain gibi gruplar öncülüğünde düzenlenen protestolarda İngiliz hükümetine iklim değişikliği nedeniyle aşırı sıcaklıklara hazırlık çağrısı yapıldı. Parlamento meydanındaki oturma eylemi yapan protestocular hükümetin petrol ve gaz üretimi için yeni lisanslar vermeyi bırakmasını, çevreyi kirleten büyük şirketlerin ise vergilendirilmesini istedi. Başbakan Boris Johnson'ın istifasının ardından koltuk yarışında finale kalan Dışişleri Bakanı Liz Truss'ın göçmenleri başka ülkelere gönderme yönündeki ısrarı sürüyor. Mail on Sunday gazetesine konuşan Truss, Türkiye'nin adını anmadan Ruanda politikası doğru bir politika, bunun tam olarak uygulanması ve benzer ortaklıklar için çalışabileceğimiz farklı ülkelerin aranması konusunda kararlıyım dedi. Truss daha önce göçmenleri İngiltere'den Ruanda'ya götürecek uçağın kalkışını engelleyen Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne de boyun eğmeyeceğini ve sınırdaki personel sayısını da arttıracağını ifade etti. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.